Anne, benim canım çok sıkıldı.
Efendim Karan?
Artık
Abur cubur mu istiyorsun? Karancığım çok yiyorsun abur cubur ya.
o zaman ben artık bu yani.
Nereden bulacaksın anneciğim? Hayır, abur cubur falan almak yok.
Nerede? Annem görmez. Onun evinde hiç. Uh-oh.
Yaramaz Karan abur cuburdan vazgeçti galiba. Hiç sesi çıkmıyor. Bakayım nerede? Karan anneciğim. Aa, yok burada. Bu gerçekten mi küstü bana arkadaşlar? Saklandın mı yoksa küstüğün için şapşik? Yok burada. Burada da yok. Kapının arkasında mısın? Burada da yok. Küstü de nereye gitti bu çocuk? Bu odada mı? Burada da yok. Nerede peki bu? Karan anneciğim neredesin? Küstün mü gerçekten bana sana abur cubur vermediğim için? Aa, burada da yok çocuklar. Nerede bu çocuk? Anneciğim saklanıyor musun yoksa? Gel tamam, veririm ben sana abur cubur. Karan gel anneciğim, neredesin? Ay, hiçbir yerde yok bu. Nerede? Balkona falan mı çıktı? Burada da yok. Anneciğim neredesin? Bütün evin her yerine baktım ya. Hiçbir yerde yok. Buraya bakmış mıydık çocuklar? Burada da yok. Anneciğim neredesin? Yoksa buraya mı girdin? Burada da yok. Burada mısın Karan? Burada da yok. Nerede bu? Bir kere şuraya saklanmıştı. Yoksa yine oraya mı saklandı çocuklar? Bir bakalım. Buldum seni. Aa, burada da yok Karan. Dur bakalım kapının arkasında mı? Şuradan bakayım kapının arkasında mı? Burada da yok. Aa, bir yerden sesi geliyor. Nereden geliyor bunun sesi? Yoksa burada mı? Karan ne yapıyorsun anneciğim? Neyi bulmuş, şuna bakın. Abur cubur sepetini bulmuş.
Bak bunu da açtım.
Anneciğim ben sana abur cubur yemeyeceksin dedim. Buldun mu kendin?
Adam buldum masadan.
Masadan buldun, aldın. Buraya mı saklandın? Buraya niye saklandın anneciğim?
Burada var mı?
Evet, orada da var bir sürü abur cubur. Ben sizin için almıştım zaten ama hepsini yiyemezsin Karancığım. Şuna bakın ya arkadaşlar, oyun evinin içerisine saklanmış.
Birden. Ya bunları yeme.
Ver onları bana. Çok fazla onlar anneciğim, bir de açmış da yiyor. Ne yiyorsun bakayım, bonibonu mu yiyorsun? Şuna bakın, arkadaşını da almış yanına, Venom'u da almış. Anneciğim ya, bu kadar çok abur cubur yenir mi? Bak bak, birini bırakıyor öbürünü alıyor, görüyor musun? Bu ne? Ha, ben de bana veriyorsun zannetmiştim.
Hadi Osman.
Veremem, bu kadar yeterli.
Osman.
Aa, nasıl bağırıyor, şuna bakın. Zaten yemişsin bonibonu anneciğim ya. Bu kadar yeterli bence. Şuna bakın, bu çocuk çok yaramaz gerçekten. Bütün ağzını çikolatalarla doldurdu. Anneciğim ne yapıyorsun? Giremiyorum da içeriye. Ver çabuk şu abur cubur sepetini. Ver diyorum sana. Aa, yaramaz. <laughs> Alamıyorum arkadaşlar. Girmiş bunun içerisine. Dur bakayım, bir de şuradan almayı deneyeyim. Bir tane çikolatayı kaptım elinden de. Dur bakayım, devamını da şuradan almaya çalışalım. Ver çabuk onları bana. Ver diyorum anneciğim. Aşkım bu kadar çok abur cubur yersen karnın ağrır. Karancığım buraya gel, ver şunları. Ay, buradan da kolum yetişmiyor.
Uh-oh.
Aa, bir de bana vuruyor. Anneciğim ne kadar ayıp ya. Niye vuruyorsun bana ya? Buradan da alamadık çocuklar. Nereden alacağız ya? Dur bakayım. Şuradan deneyeyim bir de. Bakalım bu tarafından alabilecek miyim? <gasps> İçini de döktü. Şu yaramaz Karan'ın yaptıklarına bakın. Anneciğim ne yaptığını zannediyorsun sen? Şuna bakın ya, kendine tabak yaptı abur cubur sepetinden. Anneciğim verir misin o abur cuburları bana? Tamam, onu ye, diğerlerini bana ver anneciğim. Hadi Karancığım lütfen onu ver. Boş kutuyu ben ne yapayım Karancığım ya? Dolu olanları vereceksin bana anneciğim. Boş olanı veriyor arkadaşlar. Şuna bakın. Buradan da almayı başaramadım ya. Şuradan bir daha deneyeyim. Giremiyorum da içeriye ya. Çok dar içerisi. Ver şunları. Ay ay. Ne yapacağım ben sen? Bak seni babana söyleyeceğim yoksa Karancığım çarşıya falan çıkartmayız seni. Anneciğim beni dinle, bak ceza veririm sana. Çarşıya çıkmama cezası veririm sana. Çabuk o abur cuburları bana ver hemen. Anneciğim verir misin? Ay hiçbir şekilde de ikna da olmuyor ya. Şuna bakın ya. Koca evde bunu aradım, gelmiş oyun evinin içerisinde saklanmış. Bulmuş bir sepet dolusu abur cuburu burada yiyor. Hiçbirini de vermiyor. Anneciğim hadi.
Ben yakalandım.
Evet fark ettim saklandığını. Hadi ver bakalım şunları bana. Ay versene anneciğim. Aa vermiyor çocuklar ya.
Bunu bir de
Görüyor musunuz şunun yaptıklarını?
Onu istiyorum.
Bak şimdi de kornet istiyorum diyor. Sıradan bütün abur cuburları yiyecek galiba bu çocuk. Bir sepet abur cuburu bitirmeden rahatlamayacak galiba.
Adam.
Açmam anneciğim, o oyuncak şey, o abur cuburları da ver hemen bana. Ver diyorum sana yaramaz Karan. O abur cuburları verirsen ben de sana bunu açabilirim belki. Diğer bütün abur cuburları bana ver. Ver bana diğer abur cuburları. Hepsini sepetin içerisine koy tekrar. Hepsini sepetin içerisine koy.
Ay orada bana bana.
Tamam, yeter o kadar yediğim bonibon. Şimdi geri kalanlarını bana ver. Ben de sana ozma açayım. Ver bana sepeti bakalım. Burada da var. Sepeti bana ver şimdi. Evet, harikası. Arkadaşlar ben Karan'ın elinden bir sepet dolusu abur cuburu kaptım şimdi. Tamam, bunu vereceğim ama biraz sonra vereyim, olur mu?
Hayır.
Ne kadar da ısrarcı bir çocuk ya. Tamam, açacağım açacağım. Kızma sen, tamam mı anneciğim? Arkadaşlar tamam, sinirlenme anneciğim.
Yemiyorum.
Karan bir sepet abur cuburu bulmuş, buraya saklanmış, yemiş. Hepsini almaya ikna oldu ama bunu açıp yerseymiş. Ben şimdi bunu açıp ona vereceğim. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Açar mısın anne?
Karan'a en sevdiği abur cuburları aldım. Vereyim de mutlu olsun, yesin güzel güzel. Karan. Aa, nerede bu çocuk ya? Şimdi burada oyun hamurlarıyla oynuyordu. Nereye gitti acaba? Neyse, ben buraya koyayım. O hamurlarının yanına geldiği zaman görür, sevinir. Öyle dursun bakalım. Görünce mutlu olur şimdi bunları burada. Hadi bakalım. Nereye gitti acaba yaramaz Karan? Bir bakayım bakalım içeriye mi gitti? Karan, ben geldim seninle oynamaya. Ne oynuyorsun bakalım? Neredesin? Aa, yok burada. Nerede bu ya? Ben de bununla oyun oynamak için gelmiştim. Vay, ne kadar da güzel oyun hamurları var burada ya. Şunlarla birazcık oynayayım Karan gelene kadar. Şablonları falan da varmış. Ay, hamurlara bak, renkli renkli. Pembe, mor, kırmızı, mavi, yeşil, sarı, her renk var. Bu da ne böyle? Burada çok güzel abur cuburlar var.
Uh-oh.
Ben bunları yemeliyim. Ama Karan üzülür mü ki? Ama yememiş zaten. Demek ki yemek istememiş. Yoksa bunu çoktan bitirirdi. Hangisini yesem ki ya? Yumurtayı mı yesem, korneti mi yesem? İkisini de çok severim aslında. Hangisini yesem ya, bilemedim. Neyse, ben bunların hepsini alayım en iyisi. Ama ya Karan gelirse? Dur dur. Ben böyle ortalıkta yemeyeyim. Ben bunları alayım. Şöyle bir yere saklanayım. Nereye saklansam ya? Nereye saklansam? Şurada mı yesem? Yok ya, burada görür. Şurada mı yesem? Kapıyı açınca direkt görür beni. Nerede yiyeceğim ya? Ha, buldum. Dur bakayım, şu dolabın kapağını bir açayım. Evet, işte burada yiyebilirim. Tamam tamam, burada yiyeyim ben en iyisi.
Evet, Karan beni burada hayatta bulamaz. Şu dolabın kapağını da kapatayım şimdi. O gelmeden hepsini yiyeyim. <laughs> Yeseydin şapşal, bana ne? Bu kadar lezzetli şeyi bırakacak halim yoktu. Neyse, burası çok gizli. Karan beni burada hayatta bulamaz. Şuranın kapağını da kapatayım bakalım. Güzelce yiyeyim hepsini. Nerede bu Karan ya? Karan! Anneciğim. Ne yapıyorsun burada ya? Sen hamurlarınla oynamıyor muydun? Karan, ben senin odana ozma koydum. Yedin mi onu anneciğim? Sürpriz yumurta koydum, kornet koydum. Yemedin mi? Gel göstereyim sana, gel. Gel gidelim odaya. Koş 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 koş. İşte burada. Ta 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 ta.
Uh-oh.
Aa, nerede bu ya? Ama ben buraya koymuştum Karan. Bilmiyorum, buraya koydum. Sürpriz yumurta koydum, kornet koydum. Hatta hamurlarının tam yanına koydum anneciğim, sen gelince gör diye. Nerede bilmiyorum ki anneciğim ya. Of, şuraları arayalım bir. Şuraya falan mı düştü acaba anneciğim? Yo, düşmemiş. Buraya mı düştü? Burada da yok. Aa, nerede bu ya? Nereye gitti acaba anneciğim? Ama ben buraya koyduğumu eminim. Birisi mi aldı anlamadım ki. Dur bakalım bir. Nerede bu ya? Aa, yok, burada da yok. Burada da yok. Ama nerede? Getirdim ama ben. Dur bakalım. Acaba Karan gel bir dakika gel. Gel bir dakika. Acaba birisi mi geldi aldı acaba? Ha, dur bakalım bir. Biz en iyisi bu odayı bir arayalım. Çünkü bu odadan çıksa mutlaka ben görürdüm anneciğim. Tamam mı? Bu odayı arayalım bir, gel bakalım. Gel bakalım arayalım bir şuraları. Nerede bu ya? Bunun altında var mı? Yok. Bu dolabın içinde zaten yoktu. Şu çekmeceye bakalım. Burada da yok. Bu çekmeceye bakalım. Burada da yok. Burada da yok. Nerede bu ya? Dur bakalım bir anneciğim, bir de şuraya bakalım. <gasps> Şuna bak Karan. Po yaramazı gelmiş almış.
Uh-oh.
Po, ne yapıyorsun burada? Ya siz beni nasıl buldunuz ya? Of ya. Yemeden yakalandım. Karan ne olur benimle paylaş. Karan beni bekle. Benimle paylaş ne olursun, çok canım istiyor. Yaramaz Po, niye geldin aldın? Hayır anneciğim, niye verecekmişiz? Neden haberimiz olmadan aldın Po? Ya ben siz yemiyorsunuz sanmıştım. Onu bana ver lütfen ya. Of ya, yakalandım yemeden. Getir çabuk onu bana, ver çabuk onu. Ver diyorum sana Karan, ver. Onlar benim, sen yememişsin. Çabuk onu bana ver hemen. Yaramaz Po, çabuk git bu evden. Ya ama o yememiş zaten, benim olsun lütfen. Şuna bak şuna. Hem bizim abur cuburlarımızı almış hem de bana ver diyor Karan, görüyor musun yaramazı?
Hayır veremeyiz tabii ki. Vermiyoruz Po, git buradan. Ya of ya, işte küstüm gidiyorum. Küs git çabuk buradan. Çabuk git. Gidiyorum işte, küstüm, balkondan gideceğim. Git nereden istiyorsan oradan git Po. Yaramaz şey seni. Gidiyorum gidiyorum, merak etmeyin, gelmeyeceğim bir daha, küstüm size. Yaramaz Po'nun yaptıklarını görüyor musun anneciğim? Dur bakayım tam mı? Evet, 2 tane yumurta, bir tane de ozmo koymuştum. Tam. Karan görüyor musun? Bir de almış da dolabın içine saklanmış. Fark etmeseydik yiyecekti hepsini anneciğim. Görüyor musun şu yaramazı? En çok hangisini sevdin sen?
Bu konu ne?
Korneti mi sevdin? Tamam o zaman kornetten başlayalım. Ben de yumurta yiyeyim o zaman, tamam mı?
Bunu kim yedi?
Onu da sonra sen yersin, anlaştık mı?
Ay bunu da sen yedin.
Tamam, onu da ben yiyeyim. 2 yumurtayı ben yiyeyim, bir korneti sen ye o zaman. Arkadaşlar biz Pou'dan abur cuburlarımızı kurtardık. Şimdi onları yiyeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Herkese selam arkadaşlar. Bakın evdeki yumurcaklara neler aldım. Bir sürü abur cubur aldım. Gideyim vereyim de mutlu olsunlar. Karan, ne yapıyorsun anneciğim? Televizyon mu izliyordun? Bizi mi izliyordun anneciğim? Aferin sana. Niloya, Sonic, Kukuli nerede? Ha, oradalarmış. Getir bakalım. Gelin çocuklar, bakın size sürprizim var. Size neler aldım bakın. Hadi oturun. Oturun bakalım. Kukuli nerede anneciğim? Kukuli'yi de getir. Ya anne bize ne aldın? Bakın size çok güzel abur cuburlar aldım çocuklar. Aferin çocuklar, ne güzel oturdunuz öyle. Durun şu televizyonumuzu kapatalım. Sizinle çok güzel bir oyun oynayacağız şimdi, tamam mı? Bekleyin bakalım. Önce televizyonumuzu kapatalım.
Oyun oynayacağız.
Ne oyun oynayacağız?
Hayır, bu oyun oynayacağız.
Evet, abur cubur oyunu oynayacağız anneciğim. Durun şimdi. Bakın benim elimde 4 tane abur cubur var. Siz de tam 4 kişisiniz. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar? Saymaca yaparak bu abur cuburları dağıtacağız, tamam mı? Anlaştık. O zaman başlıyorum. Tamam mı? O piti piti karamela sepeti. Terazi lastik cim lastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Sonic çıktı. Sonic'e Ozmo verelim. Yo, çok teşekkür ederim. En sevdiğimden. Devam ediyoruz. 3 tane kaldı elimizde. Bir tane daha Ozmo var. Bakalım o kime çıkacak sürpriz yumurta. Bakalım. Tekrar sayıyorum.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik cim lastik. Biz size geldik temiz bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Sen çıktın Karan. Sana hangisini verelim? Sana jelibon, tamam. Açmıyoruz, bekliyoruz, tamam mı? En son açacağız. Şimdi iki kişi kaldı, Niloya ve Kukuli. Hadi bakalım. Bu sefer de başka bir saymaca yapalım.
İki tane kaldı değil mi?
İnci minci kim birinci? Çarşıdan aldım pirinci. Kukuli çıktı. Al bakalım Kukuli, Ozmo, Kornet sana. Yo, çok teşekkür ederim, en sevdiğimden. Bu da sana Niloya. Ya anneciğim, çok teşekkür ederim. Sonic gördün mü, ikimize de aynısından çıktı. Evet evet, çok güzel, çok lezzetli. Hadi açıp yiyelim. Çok lezzetli görünüyorlar ya. Teşekkür ederim anneciğim. Rica ederim çocuklar. Karan dayanamadan açtı bile. Bakın jelibonunu kendisi açtı. Karancığım ye bakalım, beğenecek misin anneciğim? Sarı jelibon yiyor. Lezzetli mi Karan? Afiyet olsun. O zaman afiyet olsun size çocuklar. Hadi bakalım siz güzelce yiyin, tamam mı? Tamam anneciğim, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar biz saymacamızı yaptık. Herkesin abur cuburunu paylaştırdık. Şimdi afiyetle yiyorlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Karan hoşça kal demek ister misin arkadaşlarına? Anne anne gel çabuk anne. Ne oluyor? Ne oldu anneciğim? Ya anne ya. Anneciğim ya, birisi geldi bizim abur cuburlarımızı aldı.
Uh-oh.
Kim geldi Niloya? Kim geldi Karan? Bilmiyorum anneciğim. Bir anda geldi hemencecik aldı gitti, sanki sihirli gibiydi.
Uh-oh.
Allah, kim aldı anneciğim, sen gördün mü?
Nerede benim adı buyurma kayamama?
Seninkini alamadı mı? Evet anne, Karan'ın elinde olduğu için yerken alamadı. Galiba yani, anlamadım tam olarak nasıl olduğunu. Ama geldi Kukuli'nin, Sonic'in ve benimkileri aldı gitti hemen. Anne abur cuburlarımı istiyorum, yardım et, bul onları.
Ne oldu?
Anneciğim nerede acaba? Kim aldı, gördün mü?
Ne oldu?
Emin misiniz çocuklar, saklanmış olmasın sakın. Hayır anne, aldı diyorum.
Ne oldu? Ne oldu?
Bilmiyorum Karan ya. Of ya, abur cuburlarımı istiyorum. Ya ben nereden bulacağım şimdi? Durun bir dakika, fikrim var çocuklar, bir saniye. Madem Karan'ın abur cuburları duruyor, bundan size paylaştıralım, olur mu? Of ya, kendi abur cuburumuzu istiyorum. Ama gitmiş Niloya, nereden bulayım? Dur bekle.
Bir saniye. Şimdi ben bundan size paylaştıracağım. Tamam mı Karancığım? Sen de izin veriyor musun? Tamam. Karan da izin verdi. Şimdi ben size Karan'ın abur cuburlarından paylaştıracağım. Tamam mı çocuklar? Tamam anne, teşekkür ederim. Karan teşekkür ederim. Rica ederiz Niloya.
Rica ederim.
Dur bakalım. Ay, al bakalım, bu senin. Bu senin. Ay tutamadım. Bu senin.
Bu da kokuyu.
Tamam, şimdi oldu mu çocuklar? Evet oldu anneciğim, çok teşekkür ederim.
Bana da bu.
Tamam, sen de onu ye. Hadi bakalım güzelce yiyin. Bu sefer kimseye kaptırmayın, tamam mı çocuklar? Tamam anneciğim, hemen yiyeceğim. Hiç oyalanmayacağım. Tamam, hadi afiyet olsun bakalım çocuklar. Ben gidiyorum, görüşürüz.